Hüseyin Akif Küçükal, Amerika'nın genç sağcıları artık İsrail karşıtı. yirmi dokuz Ekim akşamı Amerika'nın Mississippi eyaletine bağlı Oxford şehrinde bulunan Mississippi Üniversitesi'nde önemli bir etkinliğe katıldı Amerika'nın iki numarası J D Vance. Etkinlik Turning Point U S A kampüs turuydu. Yani Amerika'daki üniversitelerde düzenlenen muhafazakar sağ görüşlü bir etkinlik serisinin Mississippi ayağıydı. Başkan yardımcısı üniversite öğrencilerine hitap etti, ardından öğrencilerin sorularına yanıtlar verdi. Bugün bu konuda bir şeyler yazmamızın sebebi, oradaki öğrencilerin Vance'e yönelttiği Gazze'deki soykırım ve İsrail'e Amerika'nın koşulsuz desteğiyle alakalı soruyla Vance'in verdiği yanıt. Etkinliği ve Vance'le öğrenci arasındaki diyaloğu detaylandırarak devam edelim müsaadenizle. Turning Point U S A, kısa adıyla T P U S A, Trump'a yakınlığıyla bilinen ve geçtiğimiz aylarda suikast sonucu öldürülen Amerikan milliyetçisi aktivist Charlie Kirk tarafından iki bin on ikide Phoenix, Arizona'da kuruldu. Kuruluşun amacı genç Amerikalılara muhafazakar değerleri anlatmak. Böylece genç nesilde artan sol liberal eğilimin hızını keserek dünyada son birkaç yıldır trend olan milliyetçi akımı güçlendirmeye çalışıyorlar. Oluşum Trump'ın America First ve Make America Great Again sloganlarıyla aynı çizgide konumlanıyor. T P U S A her yılın sonbahar ve ilkbahar dönemlerinde ülke çapında üniversite turu düzenliyor. Bu turlara genelde Başkan Trump, yardımcısı J D Vance, Cumhuriyetçi Florida valisi Ron DeSantis ve çeşitli muhafazakar isimler katılıyor. Hayattayken Charlie Kirk de bu isimlerden biriydi. Ana gövdeyi milliyetçilik ve muhafazakarlığın oluşturduğu bu etkinlikte bir öğrenci çıkıp başkan yardımcısı Vance'e anlamlı bir soru yöneltti. Kafasında MAGA şapkası bulunan Amerikalı genç üniversite öğrencisi mikrofonu eline alınca "Ben Hristiyanım ama kafam biraz karışık" cümlesiyle söze başladı. Amerika'nın neden İsrail'e borçluymuş gibi davrandığını sordu Vance'e. Charlie Kirk'ten alıntı yaparak Kirk'ün deyimiyle Gazze'deki etnik temizlik için neden İsrail'e milyarlarca dolar vermek zorundayız dedi. Vance dikkatlice genci dinledi. Gençse bu sorunun devamını Yahudilerin din anlayışının Hristiyanlıkla uyuşmadığını, hatta Hristiyanlığa karşı yargılar içerdiğini vurgulayarak getirdi. Akabinde salondan alkış sesleri yükseldi. Cumhuriyetçilerde eski yeni çatışması mı başlıyor? Amerikalı gencin ifadeleri ülkede artan İsrail sorgulamalarının tezahürüydü.
Aylar öncesinde Trump daha koltuğa geçmeden Biden yönetimindeki son dönemde üniversitelilerin Gazze için nasıl kampüsleri kapattığını, günler süren eylemler yaptıklarını, polis müdahalelerine direndiklerini, okuldan atılmakla tehdit edilmelerine rağmen vicdanlarını ortaya koyarak Washington yönetiminin soykırım ortaklığına nasıl tepki gösterdiklerini görmüştük. Bu gençler büyük oranda Biden seçmeni olan, kendini demokrat olarak tanımlayan gençlerdi. Cumhuriyetçi gençlerin böyle bir reaksiyon verdiklerine pek şahit olmamıştık açıkçası. T P U S A'in Mississippi Üniversitesi'ndeki etkinlik, Cumhuriyetçi gençler arasında da İsrail'in ne denli tartışıldığını ortaya koydu. Amerika'yı önceleyen bu zihniyet konuşma yapmak için kürsüye çıkmış Amerika Başkan Yardımcısına hem milliyetçilik üzerinden hem de Hristiyan muhafazakarlığı üzerinden hesap sormuş oldu. Sahi, Charlie Kirk neden öldürüldü? Gayet tutarlı bir yaklaşım aslına bakarsanız. Madem Hristiyanız, Gazze'deki katliam hangi Hristiyan değerleriyle bağdaşıyor diyorlar. Haklılar. Trump'ın ilk döneminde oldukça popülerleşen bir kavram vardı hatırlarsanız. Evangelizm. Evangelik hareket yıllarca İsrail Tanrı'nın seçilmiş halkıdır anlayışını dayatmaya çalıştı Hristiyanlara. Şimdi oluşan tabloya bakın bir de. Milliyetçi Hristiyan gençler yedi Ekim sonrası dönüşüm yaşıyor. Çünkü yeni nesil dini ahlaki sorgulama içinde. Kültürel kimlik ve ahlaki tutarlılık arayışındalar. Madem milliyetçiyiz neden İsrail'in çıkarlarını önceliyoruz? Madem Hristiyan değerleri savunuyoruz, öyleyse Gazze'de olanların Hristiyan ahlakına sığdığını nasıl söyleriz? Bu durum Charlie Kirk'ün neden öldürüldüğü sorusuna bile alternatif yanıtlar üretmekte. Görünüyor ki Kirk'ün tohum attığı kitle İsrail'in çıkarlarına ters düşüyor artık. Gazze'de samimiyet sınavı. Vance'in gence ne yanıt verdiğine gelince, İsrail'le ilişkimiz Amerikan çıkarlarıyla örtüşüyor, bu nedenle İsrail'i destekliyoruz, yarın çıkarlarımız örtüşmezse desteklemeyiz dedi. Şimdi Gazze bir samimiyet testi olacak Washington yönetimi için. Çünkü Amerika Gazze'ye girecek uluslararası güçte Türkiye'nin yer almasını isterken İsrail Türkiye'ye karşı çıkıyor. Göreceğiz çıkarları ters düşünce ne yapacaklarını. Hüseyin Akif Küçükal, Haber yedi nokta com. Hüseyin Akif Küçükal, Amerika Venezuela'yı Irak'a mı dönüştürmek istiyor? Silah tüccarları kana doymuyor. Washington'dan hafta içinde gelen açıklamalar, yaşanan hadiseler Amerika kıtasında tansiyonun giderek yükseleceği sinyalini verdi. Latin Amerika'nın kalbindeki bu yeni fırtına, akıllara Amerikan hükümetinin Irak işgalini getirmiyor değil.
Amerika hafta başında bir süredir yaptığı gibi yine uyuşturucu yüklü tekneyi havaya uçurduğunu duyurdu. Denizde gerçekleşen operasyon Amerika Başkanı Trump tarafından övüldü. Venezuela bu saldırıyı işgale zemin hazırlamak şeklinde yorumladı. Ardından Washington'dan kara harekatı sinyali geldi. C I A'ya Venezuela içinde gizli operasyon yetkisi tanındı. B elli iki bombardıman uçakları Venezuela sahiline yakın uluslararası hava sahasında devriye atıyor. Trump bu uçuşlar için denizi kontrol altına aldık, şimdi karadan durduracağız dedi. Sadece bu cümle bile Amerika'nın sıradan bir uyuşturucu operasyonu değil de askeri hamle hazırlığında olduğunu göstermiyor mu bizlere? Denizden başlatılan gövde gösterisi karaya yönelen tehditlerle birleştiğinde Venezuela üzerindeki baskının artık bir rejim değişikliği planına dönüştüğü açıkça görülüyor. Dün Irak'ta kitle imha silahları bahanesiyle başlayan gizli görevlendirmeler, bugün Venezuela'da uyuşturucu trafiği ve güvenlik gerekçesiyle gerçekleştirilme hazırlığında. Muhtemelen devamında da Beyaz Saray'ın söylemi demokrasi, barış, özgürlük gibi ifadelere kayacak. Yıllardır askeri planlar bu ifadelerle maskelenmemiş miydi zaten? Amerika açısından Venezuela, Latin Amerika'da enerji dengelerini belirleyen en stratejik ülke konumunda. Devlet Başkanı Maduro'nun devrilmesi Amerika yönetimine avantajlar sağlayabilir. Örneğin petrol üzerindeki kontrolü yeniden Amerika ele alabilir. Venezuela rezerv miktarı olarak dünyanın en zengin petrol ülkesi. Bu açıdan Körfez'den daha ciddi bir potansiyele sahip. Amerika'nın bu zenginliğe sahip olma isteğinin altında küresel rekabet gerekçesi yatıyor elbette. Çünkü Çin ve Rusya'nın bölgede artan nüfuzu kırılabilir askeri hamleyle. Ayrıca Venezuela'nın Rusya ile ilişkileri, Panama ve Meksika gibi Latin Amerika ülkelerinin Çin'le olan işbirliği dikkate alınınca Amerika kendisini çevrelenmiş şekilde görmek istemiyor. Venezuela'nın işgali, Latin Amerika için şüphesiz yıkıcı sonuçlar doğurma ihtimalini taşıyor. Yeni bir mülteci dalgası, silahlı grupların yeniden güçlenmesi, bölgesel istikrarsızlık ve anti-Amerikan dalganın büyümesi kaçınılmaz olacaktır. Washington'ın kısa vadeli kazancı, bölge halkları için uzun vadeli bir enkaz anlamına gelir. Burada mevcut Amerikan yönetiminin bu kriz ortamını neden önemsediği kıymetli bir soru. Çünkü Trump'ın dış politika vizyonu, geleneksel Amerikan diplomasi anlayışından çok bir iş adamı mantığına dayanıyor. Trump'a göre diplomasi, kazananın kaybedeni ezdiği bir ticari rekabet alanı.
Venezuela gibi ülkelerde insani bedeller, ekonomik ve stratejik kazançların yanında değersiz kalıyor. Trump bu tür krizleri güç gösterisi olarak da kullanıyor. Hem iç politikada seçmenine kararlılık mesajı vermek, hem de Latin Amerika'da Amerika'nın yeniden baskın güç olduğunu göstermek istiyor. MAGA sloganını her anlamda hayata geçirmek amacında. Sözün özü küresel sonuçları ne kadar ağır olursa olsun Trump Venezuela hamlesiyle oluşacak kaosu değil, kendi prestijini hesap ediyor. Amerika'nın Venezuela planları ve Nobel ödülü. İşte tam bu ortamda muhalif lider Maria Corina Machado'ya neden Nobel Barış Ödülü verildiği daha bir anlam kazanıyor sanki. Batı medyası artık Machado'yu demokrasi savunucusu olarak tanıyor. Her ne kadar geçmişi bu imajla çelişse de Machado'nun Amerika ile ilişkisi ülkesinin faydalarını pek gözetmediğini gösteriyor esasen. U S A I D ve National Endowment for Democracy gibi Amerika destekli kurumlarla yakından çalıştığı biliniyor. iki bin ikide Hugo Chavez'e karşı düzenlenen darbe girişimini destekleyen çevrelerle de temas halindeydi. Amerika'ya petrolümüzü siz alın, her şeyi özelleştireceğiz demesi tüm hikayeyi tamamlamakta. Parçaları birleştirince Amerika'nın Venezuela'ya saldırı hazırlığı yaparken bir yandan da Machado'yu yeni lider olarak hazırladığı hissediliyor. Machado'ya verilen Nobel ödülü sadece bir barış ödülü değil, aynı zamanda uluslararası bir meşruiyet enstrümanı olabilir. Bu ödülle Machado dünya çapında tanınırlık kazanırken Batı kamuoyuna Maduro sonrası Venezuela'nın makul yüzü olarak sunuluyor. Bir soruyla nihayete erdirelim yazımızı. Geçmişte Irak'ta Ahmet Çelebi'nin parlatılmasıyla ne kadar benzer bir süreç değil mi? Hüseyin Akif Küçükal, Haber yedi nokta com.